Patladılar, yani özellikle kök attılar. Bunlar dışarıya çıkartıp yayılma hazır. Sezonda milyonlarca fidemiz var. Yani sayı e, bakıyorsunuz dönemsel olarak değişiyor. Mesela ilk grup, ilkbahar grubu ekilir. Sonbahar grubu, lahana grupları onlar ekilir. Hep ona göre üretimi, üretim yapıyoruz. İsteğe göre biraz daha bu artabilir. Şu anda e, Eskişehir'de tek, yani büyük bir sistem olarak kuran, küçük yapan şeylerimiz var ama büyük sistemiyle e, yapmaya çalışarak, yani bu yavaş yavaş büyüterek çevre illerde de istekler var. Onlara da karşılamak için çabalarımız yavaş yavaş sürüyor. Çünkü hem fideyi yetiştiriyoruz hem biraz da kendimizi yetiştirerek, geliştirerek diğer çevre illere de fide tedariki yapmak istiyoruz. Ee, özellikle tohum ekimiyle başlayarak, özellikle toprak olayı e, kaliteli torf kullanarak, viyolleyarak, özellikle makine ekimiyle yaparak, içeride çimlenme odasında çimlendirerek yaklaşık olarak kırk günde fidelerimizi satış pozisyonuna getirme çabamız. yirmi altı derecelerde tutarak fidenin erken çimlenmesini sağlıyoruz ve ondan sonra çimlendikten sonra dışarıya çıkarak gene sera sıcaklığını on derecenin altında düşürmemek koşuluyla üretimi devam ediyoruz. İstiyorlar. Çünkü onlara göre de talep başladık. Çünkü mesela diyelim ki hibrit grubu dediğimiz, mesela diyor ki hibrit grubu karpuz. Yani onun verimi daha çok olduğu için özellikle şeylik, özellikle daha çok ticari düşünenler için onlar e, özellikle hibrit grubundan istedikleri zaman onlara da ekimler yapıyoruz. İstediklerine göre onlara da yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yavaş yavaş dediğim gibi o sisteme geçmek. Buradaki e, çiftçilerin marulundan diğer şeylerin isteklerini karşılamaya çalışmak amacımız.
Yakından kaybetme. Öbürünü kaybetme.